Edirne'nin Havsa ilçesinde belediye tarafından kaldırım ve peyzaj çalışmaları yapılıyor. Bu kapsamda ilçede ekolojik ömrünü tamamlayan ağaçlar sökülerek yerine ıhlamur ve oya ağaçları dikilecek. Havsa Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından eski kaldırımlar yerinden sökülerek yeni kaldırım yapılması için zemin hazırlanıyor. Kaldırımda bulunan ve ekolojik ömrünü tamamlayan ağaçlar da yerinden sökülüyor. Yapılan çalışmalarla ilgili açıklama yapan Havsa Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü Onur Özden, ilçede yeni mahalle kısmında kaldırım ve peyzaj çalışması yaptıklarını söyleyerek, yerinden sökülen ağaçların hepsinin ekolojik ömrünü tamamlamış ağaçlar olduğunu kaydetti.
Yeni mahalle Edirne'den girişimize bir kaldırım ve peyzaj çalışması yapıyoruz. Bu kaldırım ve peyzaj çalışmasını yaklaşık 500 metresini tamamladık. Aşağıya doğru bir 500 metremiz daha var. Tamamladıktan sonra halkımıza kent estetiğine daha uygun, daha yürüyebilir, daha sıkıntısız kaldırım yapmayı planlıyoruz. Sökülen ağaçlar şurada birkaç tane ve onların hepsi ekolojik ömrünü tamamlayan ağaçlar. Siz de gördüğünüz gibi her ağacı yapmıyoruz. Çünkü ekolojik ömrünü tamamlamayan ağaçlar hala hazır yerinde duruyor. Kent estetiğine uygun, görsel açıdan daha iyi ve koku salgılayan ıhlamur ve oya ağaçları ekiyoruz. Hatta şöyle de bir şey yapıyoruz. Daha önceki ağaçlarımız 10'ar 12'şer metre araydı. Biz daha sık 7 metre 6 metre arası dikiyoruz bu ağaçlarımızı. Aldığımız ağaçların tamamı ekolojik ömrünü tamamlamış bilir kişiler tarafından bize raporlanmış ağaçlar. Şu an için bu hattı tamamladıktan sonra daha sonra tekrar test yapılıp ağaçlarla ilgili tutanak tutulup ona göre eğer varsa ekolojik ömrünü tamamlayan ağaçlar ona göre biz de programımızı yapıp ona göre işimize devam ederiz. Biz orman işletmeden görüş alıyoruz ve ziraat mühendislerimiz var. Onlarla görüş alıyoruz. Ben de kendim peyzajçıyım zaten. Hep beraber bir ortak noktaya varıp zaten kesinlikle ve kesinlikle ekolojik ömrünü tamamlayan ağaçlara dokunmuyoruz. Siz de mevcut olarak görebilirsiniz.